Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere semizotu hakkında bilgi vereceğiz. Arkadaşlar, semizotu hem doğada kendiliğinden yabani olarak yetişebilen hem de yine tarlada yetiştiriciliği yapılabilen ve gördüğümüz olduğunuz şekildeki yaprakları yine sapları yenebilen bir sebze türüdür arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, çeşitli şekillerde kullanımı mevcut olmakla birlikte aynı zamanda içeriğinde bol miktarda farklı etkili şifalı maddeler bulunduğundan dolayı şifalı bir bitki özelliği de taşımaktadır. Şimdi arkadaşlar bu önce bu bitkiyi sizlere biraz anlatalım. Nasıl bir bitki, daha sonra faydalarını ve kullanışı nasıl kullanıldığıyla ilgili bilgiler sunalım. Arkadaşlar, semizotu dediğimiz gibi doğada yabani olarak yetişebiliyor. Yine bunun arkadaşlar e, tarlada marul, maydanoz, tere gibi yetiştiriciliği de yapılabiliyor. Bu çok yıllık bir bitkidir. Etli kalın yapraklara sahip ve yaklaşık elli santimetre kadar boylanabiliyor. Ancak toprak üzerinde yayılış gösteriyor. Sürünerek toprak üzerinde kaplayıcı bir özelliği mevcut. E, bol miktarda arkadaşlar e, yetişiyor, bulunduğu alanı hızlıca kaplıyor. Yani verimli bir e, bitki ve rahatlıkla çok fazla yetiştiriciliği yapılabilen bir özellikte. Arkadaşlar, semizotu çeşitli şekillerde kullanılıyor. Bunun yanında çok e, önemli şifalı etkileri vardır. Çünkü içerisinde önemli bazı e, etken maddeler bulunmaktadır. Bunların başında lif gelmekte arkadaşlar. E, zengin bir lif kaynağı. Yine A, C ve B grubu vitaminlerle birlikte arkadaşlar omega üç e, miktarı oldukça fazla. Yine e, bazı elementler, mineral maddeler bulunuyor ki bunların başında demir, magnezyum, potasyum, kalsiyum, bakır gibi e, bitki besin elementleri gelmektedir. E, arkadaşlar yine diğer bir özelliği ise antioksidan kaynağı olarak e, kullanılabiliyor. Bu da yine kanser hücrelerini e, yok edici bir özelliğe sahip. İşte arkadaşlar semizotu e, içerisinde gerçekten oldukça fazla miktarda şifalı etken maddeler bulundurmaktadır. Arkadaşlar şimdi bunu nasıl kullanıldığını ve ne, ne tür tüketildiğini anlatacağız. Ama onun öncesinde faydalarından biraz bahsedelim. Birincisi arkadaşlar kemik ve bağışıklık sistemini koruyor. İçerisindeki yüksek antioksidan kaynağından dolayı yine kan dolaşımı sistemini hızlandırıyor ve kansere karşı bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Çocuk gelişimini destekliyor arkadaşlar. Yine görme ile ilgili sıkıntıları ortadan kaldırıyor. Sindirim hastalıklarına karşı iyi geliyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar bu hem lezzetli hem de e, şifa kaynağı olan bitkiyi çok rahatlıkla tüketebiliriz. Ayrıca içerisinde dediğimiz gibi lif kaynağı çok zengin olduğundan dolayı diyet yemeklerinde de rahatlıkla e, yer alabilecek bir bitki.
Semizotu toplandıktan sonra iyice yıkanır arkadaşlar ve çeşitli şekillerde kullanılır. En çok kullanım şekli arkadaşlar normal e, taze haldeyken yeşil şekilde kıyılarak e, küçük e, şekilde doğranarak arkadaşlar sarımsaklı yoğurdu yapılır. E, çeşitli baharatlar ilave edilerek de ve meze şeklinde en çok bu şekilde kullanılıyor. Yine haşlanarak ıspanak gibi yemeği yapılmakta. E, böreklerde arkadaşlar iç malzemesi olarak kullanımı çok yaygın e, ve yine turşusu yapılıyor. Evet değerli arkadaşlar, bugün de sizlere doğada yetişebilen, ayrıca yetiştiriciliği yapılabilen semizotu hakkında kısa bilgiler verdik.